Hayattan sahneye, sahneden hayata.
Bütün dünya bir sahnedir. Bütün erkekler ve kadınlar sadece birer oyuncu.
Altkat Sanat Tiyatrosu'nun hazırladığı
Podcast'lere hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Nevzat Süs. Bu bölümde sizlere tiyatronun tanrısından söz edeceğiz. Efendim, tiyatronun tanrısı mı olur? Durup dururken işin suyunu çıkarmayın demeyin. Ülkelerin tanrısı haline gelmiş, dediğim dedik, öttürdüğüm düdük diyen insanlar yok mu? Kendini tanrı zanneden. Ya da paranın tanrısı yok mu? İnsanın onurunu bile satın almaya çalışan düdükler. Ya da klavyenin başından höyküren, kendini tiyatronun tanrısı sananlar yok mu? Tiyatronun tanrısı böyle değil efendim. Bizzat doğayla, insanla ilişkili. Bunun için önce mitolojinin derin sularına dalmamız gerekecek. Neyse, uzatıp barak havasına çevirmeden başlayalım. Mitoloji, antik toplumların evreni, doğayı, insanları ve tanrılarını açıklamak için yarattığı öyküler bütünüdür. Bu öyküler bir toplumun kültürel kimliğini, inançlarını ve dünya görüşünü yansıtır. Küçük bir ara verip bizden bir haber verelim. Altkat Sanat'ta oyun çıkarma atölyesi başlıyor. 5 Mart'ta başlayacak, toplam 4 ay sürecek atölyeye siz de katılın. Sahnede sesiniz olsun. Kayıt için 0536 214 27 33 numaralı telefondan bizi arayabilirsiniz. Gelin sahnenin ışıkları altında kendinizi keşfedin. Hayallerinizi gerçek bir performansa dönüştürün. Ayrıntılar altkatsanat.com'da. Mitos kelimesi Yunanca söz ya da hikaye anlamına gelirken logos ise anlatı, anlam, akıl, bilim demektir. Bu iki sözcüğün birleşiminden oluşan mitoloji, tanrıların, kahramanların ve doğaüstü varlıkların hikayelerini bir düzen içinde ele alır. Mitolojiler sadece tanrılar ve kahramanların hikayelerini değil, aynı zamanda kozmogoni yani evrenin oluşumunu, eskatoloji yani evrenin sonunun açıklanmasını, insanın kökeni ve etik değerlerle ilgili öyküleri de kapsar. Mitolojik anlatılar halkın kolektif hafızasına ve kültürel ritüellerinde canlı tutulmuş ve kuşaktan kuşağa aktarılmıştır. Bu öyküler dönemin dini inançlarını, toplumsal yapısını ve doğayla olan ilişkisini anlamamıza yardımcı olur.
Mitoloji aynı zamanda sanat, edebiyat ve tiyatro gibi disiplinlere ilham kaynağı olmuştur. Antik Yunan mitolojisi Batı tiyatrosunun doğuşunda önemli bir rol tutar. Tanrılarla insanlar arasındaki ilişkileri, kahramanların efsanevi maceralarını ve doğaüstü olayları konu alan bu hikayeler tiyatro sahnelerine taşınarak hem eğitici hem de dini bir rol üstlenmiştir. Şimdi mitolojinin temel özelliklerine bakalım. Mitolojiler bir toplumun inançlarını, değerlerini ve geleneklerini yansıtır. Her toplumun kendi mitolojisi o toplumun tarihine ve yaşam tarzına ışık tutar. İlk mitolojik öyküler sözlü geleneklerle aktarılmış ve daha sonra yazıya geçirilmiştir. Homeros'un İlyada ve Odisea destanları bu tür yazılı mitolojiye örnek gösterilebilir. Mitolojilerde gerçek dünyadan bağımsız doğaüstü olaylar ve varlıklar bulunur. Bu anlatılar doğa olaylarını ve insan yaşamını anlamlandırmaya çalışır. Peki mitolojinin türleri nedir? Evrenin, dünyanın ve tanrıların nasıl ortaya çıktığını açıklar. Örneğin Yunan mitolojisinde Gaia ve Uranos'un birleşiminden evrenin oluşumu. Antropogoni mitosları insanın nasıl yaratıldığını ve dünyadaki yerini açıklar. Örnek ise Yunan mitolojisinde Prometheus'un balçıktan insanları yaratması. Prometheus daha çok tanrılardan ateşi çalmasıyla bilinirken insanın balçıktan yaratılması insanın kökenine dair birçok hikayeden biri olup özellikle Prometheus ile ilişkilendirilir. Doğa olayları ve mevsim değişimlerini açıklayan hikayelerdir doğa mitosları. Örneğin Persefon'un yeraltı dünyasına kaçırılmasıyla kış mevsiminin başlaması gibi. Bunun yanında kahramanlık mitosları vardır. Yarı tanrı ya da insan kahramanların maceralarını anlatır. Örneğin Herakles'in 12 görevi gibi. Yunan mitolojisi Batı edebiyatı ve sanatının temel taşlarından biri olarak kabul edilir. Antik Yunan'da tiyatronun, şiirin ve diğer sanatların gelişiminde önemli rol oynamıştır. Dionysos, Apollon, Athena gibi tanrılar farklı alanlarda sanata ve kültüre ilham kaynağı olmuştur. Mitolojide yer alan tanrılar, kahramanlar ve destansı olaylar yaratıcı sanatçılara ilham kaynağı olmuş, bu öyküler üzerinden insanın varoluşu, doğa ve evrenle ilişkisi sorgulanmıştır. Antik Yunan'da mitoloji sadece edebi eserlerde değil, aynı zamanda mimari ve görsel sanatlarda da önemli bir yer tutar. Tapınaklar, heykeller ve freskler tanrılara ve kahramanlara ait hikayeleri betimlemiş, mitolojik figürlerin sanatsal temsilleri bu eserlerde yüceltilmiştir. Örneğin Athena Parthenos heykeli tanrıça Athena'nın bilgeliğini ve savaşçılığını simgelerken Dionysos heykelleri Tanrı'nın doğurganlık ve coşku sembolizmini sanat yoluyla yansıtmıştır. Edebiyat açısından Homeros'un İlyada ve Odysseia destanları Yunan mitolojisinin etkisini gösteren en önemli eserlerdir. Bu destanlar sadece antik Yunan'ın değil, Batı edebiyatının da temel taşlarını oluşturur. Bu eserlerde mitolojik kahramanlar üzerinden insanların zaafları, cesareti ve kaderle olan mücadelesi ele alınmış, insanın doğasına dair evrensel temalar işlenmiştir. Aynı şekilde Hesiodos'un Theogonia adlı eseri Yunan mitolojisinin sistematik bir şekilde ele alındığı ilk yazılı kaynaklardan biri olarak tanrıların doğuşunu ve dünya düzenini anlatmıştır. Sanat ve edebiyatla sınırlı kalmayan mitoloji, tiyatronun da ana ilham kaynaklarından biri olmuştur. Dionysos, Apollon ve Athena gibi tanrılar farklı alanlarda sanata ve kültüre yön vermiştir. Dionysos tiyatronun doğuşuna ilham verirken duygusal derinlik ve dramatik anlatıyı da temsil eder. Apollon, müzik, şiir ve kehanet yeteneğiyle harmoni ve estetik güzellik anlayışını teşvik eder. Athena, bilgelik ve stratejik düşüncenin timsali olarak politik, askeri ve entelektüel içerikli eserlerin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Yunan mitolojisinin modern sanata etkisi de büyük olmuştur. Rönesans dönemi sanatçıları Yunan mitolojisinden esinlenerek sayısız eserler yaratmıştır. Örneğin Botticelli'nin Venüs'ün Doğuşu, Michelangelo'nun mitolojik figürlere göndermeler yapan heykelleri, antik Yunan mitolojisinin modern dünyada yeniden yorumlanmasının örnekleridir. Mitolojinin karakterleri Shakespeare gibi büyük yazarların eserlerinde de kendine yer bulmuş ve bu figürler aracılığıyla insan ruhunun derinlikleri keşfedilmiştir. Günümüzde Yunan mitolojisi edebiyat, sinema, resim ve tiyatro gibi sanat dallarında hala canlılığını korumaktadır. Özellikle mitolojik hikayeler evrensel temalar içermesi nedeniyle çağdaş, yaratıcı çalışmalar için tükenmez bir kaynak sunar. Bu nedenle Yunan mitolojisi sadece antik Yunan kültürün değil, dünya sanatının ve edebiyatının da temel taşlarından biri olmayı sürdürmektedir. Dionysos, Yunan mitolojisinde şarap, bağcılık, bereket, eğlence, coşku, tiyatro ve ekstaz tanrısıdır. Roma mitolojisinde Bacchus olarak bilinir. Dionysos hem doğanın döngüsünü hem de insanların iç dünyasını temsil eden duyguların ve coşkunun tanrısıdır. Hem neşeyi hem de deliliği simgeler. Bu yönüyle insan yaşamının zıt uçlarını birleştiren bir figürdür.
Şimdi geçelim tiyatronun tanrısına. Dionysos kimdir ya da kökeni nedir? Dionysos, Zeus'un ve ölümlü olan Semele'nin oğludur. Onun doğumu Yunan mitolojisindeki en sıradışı hikayelerden biridir. Zeus'un sevgilisi olan Semele, kıskanç tanrıça Hera tarafından kandırılır. Hera, Semele'ye Zeus'tan gerçek formunu göstermesini istemesini söyler. Zeus, yıldırımlar içinde tanrı formunda göründüğünde Semele bu yoğun enerjiden dolayı yanarak ölür. Semele öldüğünde hamiledir. Zeus, Dionysos'u kurtarmak için henüz gelişmemiş olan bebeği Semele'nin karnından alır ve kendi baldırına diker. Böylece Dionysos, Zeus'un baldırından doğar. Bu nedenle Dionysos iki kez doğan tanrı olarak anılır. Dionysos bağcılığın ve şarabın tanrısıdır. Asmalar ve üzüm salkımları onun bereketi ve neşeyi simgeleyen sembollerdir. Ucunda çam kozalağı bulunan asma sarmaşıklarıyla kaplanmış bir değnek taşır. Bu değnek doğurganlık ve güç sembolüdür. Dionysos sıklıkla leopar ve kaplanlarla da ilişkilendirilir. Onun doğa üzerindeki kontrolünü temsil eder. Dionysos Antik Yunan'da sadece bir tanrı değil, aynı zamanda kült bir figürdü. Onun adına düzenlenen Dionysya festivalleri tiyatronun doğuşuna zemin hazırlamıştır. Birazdan ayrıntılarına da gireceğiz. Atina'da düzenlenen en önemli şarap ve tiyatro festivaliydi. Bu festivallerde ditiramp adı verilen korolu şarkılar söylenir ve tiyatro oyunları sahnelenirdi. Dionysos şenliklerinde sahnelenen ritüeller zamanla dramatik bir form kazanarak tragedya ve komedyanın temellerini oluşturdu. Tragedyanın kelime anlamı keçi şarkısıdır. Bu da Dionysios'a adanan ritüellerde keçi kurban edilmesinden gelir. Dionysos hem insanları neşelendiren hem de deliliğe sürükleyen bir tanrıdır. Onun varlığı, özgürlüğü, sınırsız duyguları ve taşkınlığı simgeler. Bu yönüyle Dionysos sanatçılara ve tiyatro oyuncularına ilham kaynağı olur. Dionysos tiyatro tanrısı olarak kabul edilir. Antik Yunan'da tiyatronun insan doğasının derinliklerini keşfetme ve duygusal arınma sağlama amacı taşıdığı düşünülürdü. Tiyatronun katarsis etkisi doğrudan Dionysios'un insan ruhu üzerindeki etkiyle ilişkilendirilmiştir. Dionysos, Yunan mitolojisindeki en karmaşık ve zıtlıklarla dolu figürlerden biridir. O hem yaşamın keyfini çıkaran hem de yıkıcı çılgınlığı simgeleyen bir tanrı olarak insan doğasını en iyi yansıtan mitolojik karakterlerden biri olmuştur. Şarap, eğlence ve tiyatro yoluyla insanları özgürleştiren Dionysos Aynı zamanda sanatın ve duygusal deneyimin tanrısı olarak sanatçılara ve insanlığa ilham vermeye devam etmektedir. Dionysos'un tiyatrodaki yeri. Başta da söylediğimiz gibi Dionysos tiyatronun tanrısı olarak kabul edilir ve sahne sanatlarının doğuşunda kilit bir rol oynar. Onunla bağlantılı ritüellerden doğan antik tiyatro, doğaüstü ile insan arasındaki sınırların silikleştiği bir atmosfer sunardı. Dionysos'a adanan şenlikler toplumsal birliktelik ve ruhsal arınma sağlamak amacıyla gerçekleştirilen bu etkinliklerin dramatik birer performansa dönüşmesi tiyatro sanatının temelini atmıştır. Dionysos'un mitolojik anlatılardaki kişiliği, doğanın yaratıcı gücü, kontrolsüz coşku ve delilik, sahnede canlandırılan tragedyaların ve komedyaların ruhunu belirlemiştir. Antik Yunan toplumunda tiyatro, Dionysos'a adanan ritüellerden gelişmiş ve bu nedenle Dionysos'un hem kişiliği hem de temsil ettiği temalarla doğrudan ilişkilendirilmiştir. Dionysos, insan doğasının en temel çelişkilerini, zıt duygularını yansıtan bir figürdür. Coşku ve trajedi, hayat ve ölüm, neşe ve çılgınlık, bu zengin temalar antik tiyatronun yapısının temelini oluşturmuştur. Antik Yunan'da Dionysos onuruna düzenlenen Dionysya festivalleri tiyatro sanatının başlangıç noktası olarak kabul edilir. Şehir Dionysyası yani Büyük Dionysya olarak bilinen festivaller üzüm hasadı sonrasında bahar aylarında Atina'da büyük bir coşku ile kutlanırdı. Festivaller Dionysos'a şükran sunmak için başlayan dini törenlerden ibaretken zamanla edebi ve sanatsal bir boyut kazandı. Bu festivallerde önceleri ditiramplar adı verilen korolu şarkılar söylenir ve Dionysos'un onuruna dans edilirdi. Ditiramplar başlangıçta tamamen dinsel nitelikte olup Dionysos'un yaşam döngüsünü, doğanın yeniden uyanışını ve Tanrı'nın mitolojik serüvenlerini anlatan şarkılardı. Zamanla bu korolu şarkılarda anlatılar genişletilmiş ve dramatik unsurlar eklenmiştir. Böylece ditiramplar sahne üzerinde hikaye anlatma geleneğine evrilerek tiyatro oyunlarının temel yapı taşını oluşturmuştur. İlk başta doğaçlamaya dayalı olan bu ritüeller daha sonra yapılandırılmış ve tekste dayalı performanslara dönüştürülmüştür. Daha sonra ditiramplar anlatılar içerisinde dramatik unsurlar eklenerek tiyatro oyunlarının temelini oluşturmuştur. Festivallerde tragedyalar ve komedyalar sahnelenir, en iyi oyunlar ödüllendirilirdi. Bu etkinlikler sanatçıların yarışma ruhunu canlı tutarken izleyiciler için de bir arınma deneyimi sunardı.
Tragedya, Dionysos'un doğa ve insan ötesi gücünü temsil eden, yönünü yansıtan bir tiyatro türüdür. Tragedya kelimesi Yunanca tragos, keçi ve oide, şarkı kelimelerinin birleşmesinden türemiştir ve keçi şarkısı ya da keçi ezgisi anlamına gelir. Dionysos şenliklerinde kurban edilen keçiler ve bu sırada söylenen ilahiler tragedyanın dini kökenine işaret eder. Tragedyanın merkezinde genellikle bireyin kaderle olan savaşı, insanlık durumunun trajik yanları ve hayatın acı gerçekleri yer alır. Bu nedenle tragedyalar izleyicide derin bir duygusal deneyim yaratır ve katarsis yaşatır. Komedya, Dionysos'un hayata sevgiyle bağlı, neşe dolu yönünü yansıtan bir tiyatro türüdür. Dionysos şenliklerinde insanlar arasında yaygın olan toplumsal sorunlar mizahi bir şekilde ele alınır ve gülmece yoluyla bir arınma sağlanır. Komedya, tragedyadan farklı olarak halkın günlük yaşamıyla ve insanlık durumunun gülünç yanlarıyla ilgilenir. Dionysos'un neşesi ve coşkusunu sahneye taşıyan bu oyunlar izleyicinin toplumsal olaylara farklı açıdan bakmasına olanak tanırdı. Antik Yunan tiyatrosu ve komedyası ile ilgili ayrıntılı podcastlerimiz bu yayınlarımız içerisinde var. Dilerseniz onları dinleyebilirsiniz. Katarsis, yani Dionysos'un ruhuyla arınma. Antik Yunan tiyatrosunun temel amacı izleyicinin duygusal bir arınma yaşamasını sağlamaktır. Katarsis, tragedya ya da komedya izleyen bireyin yoğun duygular yaşayarak ruhen hafiflemesi ve arınması anlamına gelir. Dionysos'un çift yüzlü doğası hem neşe hem çılgınlık, tiyatro oyunlarının bu arındırıcı etkisini yaratmasında temel unsurdur. Bu iki yönlülüğü modern tiyatro için de aklımızın köşesine yazalım. Tragedya izleyicinin korku ve acıma duygularını tetikleyerek bu duygulardan kurtulmasını sağlarken, komedyada gülme yoluyla bireyin içsel gerilimini azaltarak bir rahatlama sağlar. Bu çift yönlülük Dionysos'un hem hayatın zevklerini hem de acılarını deneyimleten tanrısal doğasıyla doğrudan ilişkilidir. Antik Yunan tiyatrosunda maske kullanımı Dionysos ritüellerinin önemli bir parçasıydı. Oyuncular farklı karakterleri canlandırabilmek için maskeler takar ve kimlik değiştirirlerdi. Bu durum Dionysos'un sık sık kimlik değiştiren ve farklı formlarda ortaya çıkan doğasıyla paralellik gösterir. Dionysos'un kimlik değiştirme özelliği onun doğasının çok yönlü ve değişken olduğunu simgeler. Maske, bireyin kendi kişisel kimliğinden sıyrılıp evrensel bir varlığa dönüşmesini simgeler. Günümüzde tiyatro sanatında da maske, bireyin sınırlarını aşmasını sağlayan bir sembol olarak kullanılmaktadır.
Modern tiyatroda maskeler sadece fiziksel dönüşümü değil, aynı zamanda insanın iç dünyasındaki farklı kimlikleri ve duyguları ifade etmenin bir yolu olarak da işlev görür. Kimlik değiştirme teması günümüz tiyatrosunda karakterlerin içsel dönüşümünü ve çok katmanlı yapısını vurgulamak için sıklıkla kullanılmaktadır. Özellikle psikolojik derinliği olan oyunlarda karakterlerin farklı yönlerini ortaya koyma ve izleyiciyi bu dönüşüm sürecine dahil etme amacıyla Dionysos'un bu mirası yaşatılmaktadır. Bu durum Dionysos'un sık sık kimlik değiştiren ve farklı formlarda ortaya çıkan doğasıyla paralellik gösterir. Maske, bireyin kendi kişisel kimliğinden sıyrılıp evrensel bir varlığa dönüşmesini de simgeler. Bu nedenle Dionysos tiyatrosunda maske, Tanrı'nın çok yönlülüğünü ve değişkenliğini temsil eden bir aracı haline gelmiştir. Modern tiyatroda maske kullanımını başka bir podcast'te ele almakta yarar var. Şimdilik antik tiyatroda kullanılan biçimine değinmiş olalım. Önemsediğimiz diğer başlık ise Dionysos ve Apollon karşıtlığıdır. Antik Yunan mitolojisinde Dionysos ve Apollon birbirine zıt iki temel ilkeyi temsil eder. Friedrich Nietzsche'nin Tragedyanın Doğuşu adlı eserinde bu karşıtlık derinlemesine ele alınmıştır. Dionysos doğanın kaotik, duygusal ve coşkulu yönünü, Apollon ise düzen, akıl ve estetik dengeyi simgeler. Dionysos sezgiye ve içgüdüye dayanan yaratıcı enerjiyi temsil ederken Apollon akıcılığın ve ölçülülüğün sembolüdür. Apollon sanatta güzellik, harmoni ve ölçülü bir düzen arayışını temsil ederken Dionysos sanatı doğrudan duygulara hitap eden bir deneyim haline getirir. Dionysos'un etkisi altındaki sanat bireyin sınırlarını aşmaya, kendini kaybetmeye ve içsel dönüşüm yaşamaya iterken Apollon'un etkisi bireye denge ve biçim sunar. Bu iki tanrı arasındaki gerilim antik tiyatro oyunlarının yapısında belirleyici olmuştur. Tragedyalarda Dionysos'un kaotik enerjisi, dramatik olayların yoğunluğu ve bireyin kaderle mücadelesi aracılığıyla sahneye taşınırken Apollon'un düzen arayışı ve akılcılığı oyunların belirli bir estetik çerçeve içerisinde sunulmasını sağlamıştır. Bu karşıtlık sanatın doğasında yer alan temel bir gerilim olarak kabul edilir ve Dionysos ile Apollon'un bir arada var olması hem yaratıcı enerjinin hem de düzenin sanat üzerindeki etkisini açıklar. Nietzsche'ye göre Apolloncu ve Dionysiosçu ögelerin dengesi sanatın en yüksek formuna ulaşmasını sağlar. Dionysos'un coşkulu ve taşkın doğası Apollo'nun ölçülü ve estetik yapısı tarafından denetlenerek sanatın hem güçlü hem de etkileyici bir ifade aracı haline gelmesine olanak tanır. Dionysos'un tiyatroya kazandırdığı coşku, duygu derinliği ve arınma fikri modern tiyatroda da etkisini sürdürmektedir. Özellikle 19. ve 20. yüzyılda Friedrich Nietzsche gibi filozoflar Dionysos'un yaratıcı enerjisini ve sanatla olan etkisini vurgulamış, tragedya ile insan ruhunun derinlikleri arasındaki ilişkiyi yeniden yorumlamıştır. Modern tiyatroda Dionysos'un etkisi bireyin sınırlarını aşmasını sağlayan, doğrudan duygulara hitap eden ve toplumsal normları sorgulayan oyunlarda görülür. Günümüzde tiyatro, izleyiciye hem yoğun duygular yaşatan hem de sosyal olaylara farkındalık kazandıran bir sanat dalı olarak Dionysos'un mirasını taşımaya devam etmektedir. Dionysos'un tiyatrodaki etkisi sahnede yaşamın tüm çelişkilerini görünür kılarak izleyiciyi derin bir düşünce ve his yolculuğuna çıkartır. Bu etki sadece oyunların içeriğinde değil, aynı zamanda sahneleme tekniklerinde de kendini gösterir. Dionysos'un çok yönlü ve dönüşümcü doğası modern tiyatroda deneysel yönetmenlerin ve yenilikçi anlatım biçimlerinin kullanılmasını teşvik etmiştir. Özellikle avantgard tiyatro akımları Dionysiosçu bir yaklaşımla bireyin kimlik sorgulamalarını, içsel çatışmalarını ve duygusal dönüşümlerini ön plana çıkarmıştır. Ayrıca Dionysos'un temsil ettiği coşku ve kaosun günümüz tiyatrosunda kolektif katılımı arttırıcı performanslarda yaşatıldığı görülmektedir. İzleyici pasif bir gözlemci olmaktan çıkartılarak oyunun bir parçası haline getirilir ve bu sayede Dionysos'un ritüelistik arınma süreci modern tiyatro sahnesinde yeniden canlandırılır. Dionysos'un doğaüstü ile insan arasındaki sınırları kaldıran etkisi günümüz tiyatro festivallerinde ve sokak tiyatrolarında da yankı bulmaktadır. Dionysos'un tiyatrodaki etkisi sahnede yaşamın tüm çelişkilerini görünür kılarak izleyiciyi derin bir düşünce ve his yolculuğuna çıkartır. Evet sevgili dostlar, bir podcast'imizin de sonuna geldik. Bizi desteklemek ve işbirliği yapmak için bilgi@altkatsanat.com mail adresine e-posta gönderebilirsiniz. Oyunlarımızın programına ulaşmak için ise altkatsanat.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Yeni bölümlerde buluşmak üzere.